Nobların şahı, kralı ben ve benim arkadaşlarım, yoldaşlarım. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sadece ve sadece neydi o silah atan kutunun ismi neydi ya? Neyse işte. Sadece onlardan alarak bir challenge yapacağız. Drop muydu? Airdrop, airdrop. Ha, uçan. Uçan silah, uçan şey. Neyse artık. Evet. Şimdi şurada bir yerde bir araba vardı. Zaten haritanın ortasına atlamayı düşünüyorum. Bütün haritaya hakim olmak için. O tarafa atlayacağım. Oradan o arabayı alacağım. Zaten haritanın ortası da ora. Oradan airdropları kovalamaya başlayacağız. Unutmasınlar ki biz yoksak... Oğlum 1600 nar oldu lan, 1400 gözüküyordu. Unutmasınlar ki biz yoksak onlar daha gelmemiştir. Ona göre. Pek süzülemeyebilirim ya. Çok uzak kaldım. Şu bıyıklarımı da sıvazlayayım da. Ay, ay. 800, 600, 600. Şöyle bırakacağım. Bu böyle süzülerek gidecek. Vah bak kendi gidiyor bak. Okus, bokus. Kendi gidiyor acı. Otomatik pilot her zaman iyidir. Türk Hava Yolları'ndan kiraladık otomatik pilotu. Bakmayın lan şuraya, ayıp. Ayıp oğlum, bakmayın, dur. Atlayalım. Hapşuracağım. Hapşurmamam gerekiyor, dur. Ayıp. Artı 18. Dur. Evet, herkesin kendine kardeş. Herkesin kendine günah. Ha. İyi. Benim hemen oradan bir araba vardı. O arabaları alıp vah. Oğlum bir rahat dur lan. Evet. Gördüğünüz gibi araba yok. Şaka. Hep burada araba olurdu lan. Hiç sorun değil. Challenge'a devam. Şu ileridekine bakalım. Challenge'a devam abi. Araba yoksa araba bulup airdrop'a gideceğiz. Bizde R yok. Biz R'lemeyiz kardeş. Biz arabadan iner kaçarız.
İnşallah şu araba heykel değildir ya. Pek heykele benziyor ama pek gerçeğe benzemiyor. Heykel lan bu. Anam. Oğlum. Şey alayım lan bari. At şunları. O enerjiyi alayım bari. Adam lan. Lan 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 kaç. Şuraya kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum hala araba arıyorum ya. Neyse ben araba bulunca video devam ettireceğim. Görüşürüz. Arkadaşlar araba buldum. Şimdi uçak da geçti. Buradan bir yerden geçti de. Oo şey atmışlar. Gidebilir miyim oraya kadar? Gidersem yetişemem. Çok uzak. Normal airdrop nerede abi? Şu an airdrop'un atmasını bekliyorum. Uzak ya. School'a atmışlar da. Dur. Uçak geliyor. Videoda mı? Videoda. Uçak değil mi lan şu? Oğlum bura nere? Pochinki. Oh. Pochinki'nin dibinde airdrop bekliyoruz. Oğlum bir drop at ya. Şu arabayı alalım da. Şu içlere doğru bir sürelim.
Şöyle gölgede bekleyelim hacı abi. Önümüz de çok açıkmış ha. Hacı açıkta bekleyeceksin ki rahat göremesinler seni. Demesinler bu salak burada ne yapıyor deyip AFK sanmasınlar. İşte AFK sansınlar. Dur dur. Oğlum ya drop yok ya. Buraları hızlandırayım. Buralar hızlanacak eğer drop hemen düşmezse. Ya da hızlandırmayayım ya. Şimdi onu da bilmiyorum da pek. O yüzden videoyu durduruyorum. Arkadaşlar drop geliyor. <laughs> Hokus pokus atomos sokus. Nasıldı ama? 230. Bir sözümle drop'u indirdim. <laughs> Hadi bakayım. Bunu Jahrein yaptı. Herkes paylaştı. Şimdi ben yaptım. Kimse paylaşmayacak. İnip bir daha bakalım. Şurada. Kaç, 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 kaç. Kaç oğlum kaç. AWP çıktı lan. Dürbünümüz yok. Oğlum bir 8x falan vereydi iyiydi ya yanında. Şu eve gireceğim. Benim boost falan bulmam gerekiyor. Bunları atacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Ama bunları atamam. Onlar dursun. Şunu atayım. Şu da dursun.
Dur şimdi. Amaç birinci olmak. İkinci drop çıkana kadar burada yatmam gerek. Şu benzin alayım ya. Adam orada. Videoda mıyız? Videodayız. Okey. Şurada bir yerde çatışıyorlar ama. Sanki baksam vuracağım ya. Adam mı lan o? Adam olsa ki bana sıkardı. <laughs> Ayda. Oğlum millet AWP arar. <laughs> Ben de AWP var. Hiçbir şey yok. Aha drop. Çık dışarı. Dışarı çık. 325'te adamlar adam. Bakmadı. Bu arada bir kill aldık. Onu sevinemedim o. Arkadaşlar drop nerede lan? Oo çok uzak ya. 115. Şu taraf. Pochinki tarafları. Adam varsa hiç durmayacağım. Basıp kaçacağım. Dur şimdi. Oğlum çok heyecanlıyım. Dur. Çok fazla heyecanlıyım. Adam var. Bas kanka. <laughs> Direkt vın. R. Direkt R.
At hadi. Ha şurada lan. Oha çok uzak. Çok uzak oğlum. Dağların bile arkasında lan. Dur bir dur. Başka? Çok uzaktaydı o ya. Şuna var ya gitseydik şuradakine. Aslında adam oradaki drop'u alırken ona çarpsaydık ölme ihtimalimiz çok yüksekti. Aynen camı çok geniş bunun ya. Dur drop geliyor. 40. Bunu almam gerekiyor yoksa LGG abi. Bu çok önemli benim için. Ne oluyor oğlum? Bura nere lan? Kapadokya'ya mı geldik? Suyun ortasında.
Şöyle. Kusura bakmayın, burnumu çekmemem gerekirdi. Yine mi AWP abi ya? Of. Abi bu ne ya? Millet AWP çıksın diye dualar eder, hatim indirir. Fatiha'yı bilmeyenler Fatiha'yı öğrenir. Ben AWP istemiyorum abi ya. Sıkıldım artık. Geliyor, kaç. Kaç. Hacı abi hızlı olacaksın, hızlı. Bize Speedy Gonzales Kadircom derler. Şimdi oğlum ölsem var ya adam bayram edecek de bu takım maçı değil. Şimdi 9 kişi kaldı. Şöyle şuradan girelim. Aslında yine mi ağaca çarptık? Lan burada ne airdrop? Arda adam mı var lan? PUBG'de bizde alaydı. Bu ne? Versene şuraya şöyle. Herkesin kafasına yağmur gibi yağsın. Airdrop. Kaç? 50.
Sonunda be. Ananı satayım, ananı satayım. Dur, ananı özür dilerim, ananı satayım dememem gerekirdi de. Şu kıçımda dursun da şu tava. Şimdi kıçıma sıkarsa seksin ya. <laughs> Durun oğlum ya. 7 kişi kalmış zaten. Lan! Motor devrildi. Yok. Tam bir şey yok. Sakin. Oğlum dürbünüm olsa var ya vururdum da dürbünüm yok ya. Ay Arap ya. Abi ayıp ayıp. Yemin ederim ayıp. Şuna bak ya. Ayıp ya. Yazıklar olsun ya. Hile ya. Hile mi lan bu? Bak. Sağa sola şey tutuyor. Dürbün tutuyor. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. 8. olduk. Pek adam vuramadık. Çünkü droplar çok uzak yerlere düştü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aha bak bak görmedi. Sağında adam var. Kendinize bakın. Güzel karantinalı günlere diyeceğim. Karantina bitti. Görüşürüz.